Birinci mertebe diferansiyelde sabitlerin değişim metodu örnek soru 2. Bu videomuzda birinci mertebe diferansiyelde sabitlerin değişim metoduna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Cos x çarpı dy bölü dx artı y sin x eşittir 2x çarpı cos kare x diferansiyelini sabitlerin değişim metodu ile çözünüz. Sabitlerin değişim metodu ile birinci mertebe bir diferansiyeli çözerken birinci adımımız diferansiyel denklemi y'nin türevi artı pxy eşittir qx formatına getireceğiz. Yapalım şimdi bunu. Burası y'nin türevi. Cos x çarpı y'nin türevi artı y sin x eşittir 2x cos kare x. Her tarafı y'nin türevinin katsayısı olan cos x'e bölersek y'nin türevi. Burası sin x bölü cos x tanjant x olur. Tanjant x y eşittir. Burayı cos x'e bölersek 2x cos x olur. Şimdi ikinci adım qx'i, şuradaki qx'i 0 kabul ederek şu taraftaki diferansiyel denklemi çözeceğiz. Qx eşit 0 kabul ederek bu diferansiyel denklemi çözeceğiz. Y'nin türevi artı tanjant x eşittir tanjant x çarpı y eşittir 0 olacak. Tanjant x çarpı y eşittir 0. Bu her zaman ayrılabilirdir. Y'nin türevi yerine dy bölü dx eşittir eksi tanjant x çarpı y. Y'yi bu tarafa, dx'i bu tarafa gönderelim. 1 bölü y dy eksi tanjant x dx. Her iki tarafın integralini alalım. 1 bölü y'nin integrali ln y. Buradaki tanjant x'in integrali ise eksi ln cos x'tir. Fakat bir de önünde eksi olduğu için artı olur. Ln cos x artı c. Y burada log e'yi bu tarafa e olarak göndeririz. E üzeri ln cos x artı c. Buradan da y eşittir. Bunu çarpım durumunda ayırırsak ln cos x çarpı e üzeri c. E üzeri c'yi c olarak kabul edeceğiz. Ona baştan bu noktada direkt ln c de diyebiliriz. Her taraf ln ln ise buna da ln c derseniz direkt c gelir veya burada e üzeri c çıkar. Onun yerine c dersiniz. Tercih size kalmış. Çok önemli değil. Önemsiz detaylar onlar. E ile cos x'i burada yer değiştirirsek cos x üzeri ln e olur ki o da cos x. Yani c çarpı cos x olarak karşı taraftaki qx'i 0 kabul ettiğimizde çözüme ulaştık. Üçüncü adım, Buradaki y eşittir c cos x'te bulduğumuz c burada önemli değil. Yanındaki cos x. Bunu bir x'li fonksiyonla çarptığımızda o fonksiyona da cx dedik bundan öncekilerde, öyle devam edelim. Cx cos x. Bu bizim şu diferansiyel denklemimizin çözümüdür. Bunu götürüp y'nin yerine koyacağız. Y'nin türevi yerine koyacağımızda bunun türevini alacağız. Koyacağız. Bunu sağlaması gerektiğinden de cx'i bulacağız. Onu da getirip buraya koyunca diferansiyel denklemin çözümüne ulaşacağız. Y'nin türevi c türev x, burada çarpımın türevi cos x. Cos x'inki eksi sin x verir. Cx çarpı sin x. Şimdi bunu bu yukarıdaki diferansiyelimizde koyalım. Y'nin türevi yerine şunu koyuyoruz. C türev x çarpı cos x eksi cx çarpı sin x. Bunun yerine tanjant x çarpı y yerine bunu koyuyoruz. Cx çarpı cos x eşittir. Karşıda ise 2x cos x var. Şimdi tanjant sin bölü cos'tur. Bununla bu birbirini götürürse burada sin x kalır. Sin x cx ile eksi cx sin x birbirlerini götürdüler burada. Buradan c türev x çarpı cos x eşittir 2x cos x kaldı ki güzelliğe bakın, cos x'ler de gitti karşılıklı. C türev x eşittir 2x. Her iki tarafın integrali. X'e göre integral alıyoruz. Dx dx'lerini yazın sınavlarda mutlaka. Cx eşittir 2x kare bölü 2'den x kare artı c. En son bir c eklemeyi unutmayın. Şimdi bunu götürüp şuradaki yerine koyduğumuzda diferansiyel denklemin çözümü geliyor. Şunun yerine şunu koyuyoruz. X kare artı c çarpı cos x. Yani diferansiyel denklemimizin çözümü, bu çarpmayı da yapıp hadi en son halini yazalım. Y eşittir x kare cos x artı c cos x. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.